Merhaba sevgili öğrencilerim, ben Burcu Hocanız. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bilmiyorum, belki de en sevdiğiniz dersler soru çözüm dersleridir ama şunu unutmayın, soru çözüm dersleri her zaman çok daha etkili ve çok daha iyidir. Ama konuyu da önce dinlemek şartıyla. Evet, bizi neler bekliyor bu konuda, değil mi? Videoda anlatmıştım konuyu. Çok sıkıntılı bir konu gibi görünen ama aslında çok eğlenceli, tatlı ve zevkli bir konudur. O yüzden size güzelce anlattım. Bugün de şöyle birkaç tane farklı sorular çözeceğim size. Hadi bir başlayalım bakalım. Birinci sorumuzla pembiş pembiş duruyor orada. Bakalım ne anlatıyor. Şimdi 54 ve 72 litrelik bidonlardaki zeytinyağları eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Buna göre bir şişenin kaç litre yağ alabileceğini bulalım. Bir kere siz bu soruyu dümdüz okursanız, eğer anlamazsanız zaten bitti. Çünkü ortak bölenler ve ortak katların soruları biraz anlamaya dayalı sorular. Şimdi bak, tekrar baştan alalım. Bu arada bu sorulardaki eşit kelimesi aslında bir şeyin ışığıdır. Size orada yakıyor, sinyali veriyor. Hani ortak böleni bul, böyle bul diyor, bul diyor, tamam mı? Bak şimdi mantığını anlatmaya çalışacağım. Sizler birer bakkalsınız, tamam mı? Kocaman iki tane bidonlarla yağlar geldi. Bunları eşit şişelere doldurmanız isteniliyor. Şimdi bak, mantıklı düşünün. Eşit şişelere. O zaman ben hem 54'ü hem 72'liyi eşit paylaştırmalıyım. Yani tam bölünmeli. Yani bölenleri. Anladınız değil mi? Bakın ne kadar güzel. Tekrar söylüyorum. Ben 54'lük ve 72'lik iki tane koca bidondaki yağı artmayacak şekilde dolduruyorum. Eşit hacimli şişelere dolduruyorum. Eşit demek ikisinin tam bölündüğü sayı, yani ortak bölenleri demek. Soruyu anladıktan sonra soruna kadar kolay oluyor. Hadi yazalım. Önce 54'ün bölenlerini yazalım. 1'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor. Rakamlar toplamı 9, 3'e bölünüyor. 4'e bakayım bakayım, bazen bölünüp bölünmediğini ben de anlayamıyorum. Kenarda yapıveriyorum bölme ama bölünmüyor. Çünkü 52 ile 4'ün katı. 5'e zaten bölünmüyor. 6'ya bölünüyor bu arada. 7'ye bölünmüyor. 8'inki 56 ile bölünmüyor. 9'a bölünüyor. Bu arada 54'ü yakaladım. Zaten buradaki gökkuşağındaki olay şunu yakalayana kadar. Niye? Buradan sonrası çok kolay. Şimdi 3'e kaç gelir? 54 olması için 18. 2'ye kaç gelir? 27. 1'e de 54 gelir. İşte 54'ün bölenleri ama ortak lazım. 72'ye bakalım. Şimdi 1, 2, 3'e kadar yazdım. Rakamlar toplamı 9, 3'ün katı olduğu için. Peki 4'e bölünür mü? Evet, demin bir soruda yapmıştık. 72 ile 76 çıkmıştı. 5'e bölünmez, sonunda 2 var. 6'ya da bölünür, 12 oluyor çünkü. 7'ye de bölünmez. 8 olur mu? Tabii ki olur. Bu arada 8, 9 bulduk. O zaman Allah'ım 6'ya kaç gelir? 12. 4'e 18, 3'e 24 galiba, bakayım. Evet. 2'ye 36 ve 1'e 72 gelir. Bunun da bayağı böleni varmış arkadaş ya. Peki ortak bölenlerini bir yuvarlak içerisine alalım, tamam. Birler var, ikiler, üçler var. Başka altılar varmış. Güzel. 9 da varmış. Oh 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 ne güzel. 18 de varmış. Onu da aldık. 27 ile 54'e bakıyorum. Burada yok. Şimdi sorunun güzel kısmına gelelim. Bakın bu ortak bölenlerin anlamı ne? 1, 2, 3, 6, 9, 18. Hani dedim ya tam bölünmeli. İşte bu şişelerin alacakları yağ miktarları ortak bölenlerden oluşur. Buna göre bir şişenin kaç litre yağ alacağını bulun demek. 1 litre yağ alabilir. 2 litre, 3 litre, 6 litre, 9 litre ve 18 litre yağ alabilir. Şıklı bir soruysa zaten bunlardan bir tanesini koyar, işaretlersiniz. Yazılıda sorarsa hocam işte bunları alır demeniz yeterli. İşte böyle tatlı bir soru. Geldik ikinci sorumuza. 4 ve 5 sayılarının iki basamaklı ortak katlarını bulalım. Şimdi bunu yana sığdıracağız inşallah. 4'ün katlarıyla başlayalım, tamam mı? Şimdi iki basamaklı der, üç basamaklı, tek, çift, yani bir sürü soru sorabilir. Ama sizin rotanız belli. Tamam mı çocuklar? Size öğrettiğim o konu videosundaki konu kadar. Bakın yine aynı şeyleri yapıyorum. Bu kadar. Yani ben yine burada kat bulacağım. Şimdi 4, 8, tabii biraz yoracak. Tamam mı? 12 yazalım. Siz de takip ediyorsunuz. Siz de aklınızdan 4 ekleyerek yazın. 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 4 ekledim, 4 ekledim, 52, 56, 4 ekledim, 60, 64, 4 eklersem 68, 4 ekledim, 72, 76, 80, 84, 88. Bir 4 daha ekleyelim. Kaç yapıyor? 92, 96, bir 4 daha eklersem 100. Burada kesiyoruz. Çünkü benden iki basamaklı ortak katları istiyor. Peki 5'e geldim.
5 zaten herhalde en kolayıdır. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Şimdi ben uzun uzun yazıyorum ama içinizden tabii kısa yol keşfedenler oldu. Hocam beşlileri yazmanıza gerek yok. Zaten 4'ün içerisinde yok diye söyleyenler olmaya başladı. Onlara da aferin diyorum. Ama ben malum video olduğu için hepsini böyle tek tek yazıp çözümü bulacağım. Tamam mı? Ama o şekilde yorum yapanlar sonuna kadar da güzel bir şey söylemiş oldu. 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95. O halde dediğimiz gibi şimdi iki basamaklı. Mesela 4'ten başlamak sanki daha kolay gibi. 20 var değil mi? Başka 40'lar var. Sonu 0 olanları alacaksınız. Şuradan 60 var. Burada başka ne var? 80 var. Burada da var çünkü 80. Başka var mı? Yok. O zaman iki basamaklı ortak katlarımız 20, 40, 61 de neymiş? 80'miş çocuklar. İşte bunlar karşınıza çıkacak sorular ona göre. Üçüncü soru. Bir öğrenci kalemlerini üçerli, beşerli saydığında hiç kalemi artmamaktadır. Kalem sayısı 70 ile 80 arasındaysa kaç kalemi vardır? Şimdi ne dedim demin size? Burada soruyu anlamak birazcık önemli. Şimdi bir öğrenci kalemlerini üçer ve beşer saydığında hiç kalemi artmıyor. Bu ne demek? Şimdi olayı bölmeye dökmem gerekiyor benim. Benim elimde bir kalem var, sayısı var. Ya ben 3'e de bölüyorum, tam bölünüyor. 5'e de bölünüyor, tam bölünüyor. O zaman demek ki kalem sayısı hem 3'ün hem 5'in ortak katı. Doğru mu? İşte bitti. Kalem sayısı neymiş? 3 ve 5'in ortak katı olmalı. Evet, biraz yorucu, haklısınız ama yani yapacak da bir şey yok. Peki hadi bakalım. 3'ün katlarını ve 5'in katlarını yazacağım. Size yapabileceğim bir iyilik şöyle olabilir. Artık uzun uzun yazmayı hani öbür soruda yaptığım için burada isterseniz birazcık daha kısaltabilirim. Şimdi mesela hem 3'ün katı olan hem 5'in katı olan hem de 70 ile 80 arasındaki sayıyı direkt akıldan bulabilirsiniz. Ya da en baştan 3, 6, 9 diye yazmak yerine mesela şuraya yaklaştırmaya çalışabilirsiniz. Mesela 3'ün katı olan 60 var. Hocam ben 60'tan sonrasını yazsam olur mu? Tabii ki olur. Yani sonuçta bu soruyu doğru çözün de önemli olan kısa sürede ve doğru çözmek. Sonuçta 63'ün katı mı? 20 katı ya arkadaş, değil mi? 3 ekleyelim. 63, 66, 69, 3 ekledim 72, 3 ekledim 75, 78. Yaşı, yaşı, yaşı bak çıktı. Peki 5'in katları içinde 65 yapalım. 65, 70, 75, 80. Bakar mısınız? Sınırı gördünüz mü? Zaten şunlardan ortak olan kat hangisi? 75. Maviş maviş oldu. Çok güzel oldu. Demek ki kaç kalemi varmış? 75 kalemi varmış. Bakın ne kadar basitleşti. Bu arada size hani en baştan başlamadan da ya da böyle farklı bir soruda ne yapacağınızı da göstermiş oldum. Dördüncü sorumuz. Aynı hastanede çalışan doktorlardan Derin doktor 8 günde bir, Beren doktor 10 günde bir nöbet tutmaktadırlar. Bu iki doktor aynı gün nöbet tuttuktan kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Şimdi bir kere burada da yine bilmiyorum anladınız mı? Bakın diyor ki Derin doktor 8 günde bir, Beren doktor 10 günde bir nöbet tutuyor. Ve bunlar öyle bir tesadüf ki aynı gün tekrar birlikte nöbet tutabiliyorlar. Peki bu aynı gün demek yine hangi gün olur? Bu iki arkadaşın ortak katlarının olduğu gündür. O zaman ben yine hemen 8'in katlarıyla başlayıp 8, 16, 8 ekledim 24, yanlış toplayacağım diye de ölüyorum bu arada. 8 ekledim 32, 8 ekledim 40, 48, 56, 64. Şurada bir yanlışlık olmadı değil mi? Yok. 72. Burası bir dursun. Tamam mı? Şimdi Derin doktoru yazdık. Beren doktora gelelim. 10. Onun katları da yani yine en kolayı herhalde. 10, 20, 30, 40 diye gidiyor bu. Bir gitsin bakalım. Şimdi soruyu okuyalım. Bu iki doktor aynı gün nöbet tuttuktan kaç gün sonra? Şimdi bu arkadaşlar ne zaman karşılaştılar? Fark ettiniz mi bilmiyorum. 40 gün sonra. Peki ikinci ortak sayıyı bulamadım. Şurayı biraz daha devam ettirirsem 1.80 geliyor. Ha, o zaman ikinci karşılaşmaları da 80 olduğuna göre demek ki kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlarmış? 40 gün sonra birlikte nöbet tutarlarmış. İşte bu kadar. Geldik 5. sorumuza. Sinan aklından tuttuğu sayının 4 ve 6'ya tam bölündüğünü söylüyor. Bakın şimdi çok güzel oturtturacağım sizde bu soruyu. Deminkine benziyor. Şimdi bir kere 4 ve 6'ya tam bölünüyorsa demek ki ne anlıyoruz? Hem 4'ün katı Hem 6'nın katı. Efsanesiniz. Ve diyor ki bu sayı 75 ile 90 arasında ise. Ya BAP Hoca yine deminki gibi yapsak olur mu? Vallahi kusura bakmayın ama ben bir tanesinde uzun uzun yazdım. Yazdım mı yazdım. Şimdi artık size kısa yönlerini anlatacağım, tamam mı? Kısa kısa nasıl yazmayı gösterdim. Yani 75 ile 90 arasında diyorsa hemen böyle bu araya girecek 4'ün katını bulabiliyorsanız ne mutlu. Ben biliyorum 72 var çünkü. Ezberlemişiz artık bazı şeyleri. Hadi 4 ekleyelim. 76. 4 ekledim. 80, 84, 4 ekleyelim. 88, 4 daha 92. Bu yeterli. Peki 6'nın katları? Vallahi 6'nın da katı 72. O zaman onu da onunla başlayalım. Bunda da 6 6 artırıyoruz. 78, 6 ekledim 84, 6 ekledim 90. Harika. 90 arasında derse bu arada 90'ı alamayız. Onu da söyleyelim. Şimdi 75 ile 90 gördünüz mü? Kaç oldu ortak? İşte bu kadar. Ne kadar basit oldu değil mi? Demek ki Sinan'ın aklından tuttuğu sayı kaçmış? Sevgili Sinan'ın 84'müş. İşte bu kadar. Geldik 6. sorumuza. İki zilden birisi 12 dakikada bir, diğeri 15 dakikada bir çalmaktadır. Bir de bu zil soruları çok meşhurdur. Benden size bir taktik. Zil soruları demek ortak kat demek. Hay, çok güzel. Vallahi her zaman öyle. İki zil birlikte çaldıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarlar? Bu arada aynı yere gelmiş. Bir önceki sayfada burada nöbet sorumuz vardı. Buraya da zil sorusu denk geldi. Yine benden size bir tavsiye. Zil soruları ve nöbet soruları her zaman ortak kat sorularıdır. Ortak bölen değil canlar. Tamam. Hadi başlayalım. 12'nin katlarını yazalım. 12, 24. Artık olayı da anladık. 12, 12 ekleyerek gidiyoruz. Valla benim kadar toplaması kötü olan yoktur. Ona göre ben yazıyorsam siz de kesin yazarsınız. Ekledim bir 12 daha. 36, 48, 60, 72, 84, 96. Bir duralım. 15'in katlarını da yazalım. Bu kolay mesela. 15, 30, 45, 15 daha 60, 75, 15 daha 90. Peki şimdi ne diyor? İki zil birlikte çaldıktan. Birlikte ne zaman çalıyor bu arkadaşlar? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ortak katlara. İşte aslında bu bizim direkt cevabımız oluyor. Deminkinde iki sayının arasındaki fark demiştim ama zaten buradaki sayı kadar artacağını da unutmuyoruz. O zaman kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarmış? Ortak katları kadar. Tamam. Cevabımız 60 oldu.
Evet, bence bu zil nöbet soruları biraz sıkıntılı. Ben de onu sizlere verdiğimi düşünüyorum. 6 ve 8 ile bölümünden 3 kalanını veren iki basamaklı sayıları bulunuz. Bakın yine bir ortak kat sorusu. Şimdi ben 6 ve 8'in önce iki basamaklı olan ortak katlarını bir bulayım. Yine başlıyoruz, yazacağız. 6, 12, 6 ekledim 18, 24, 6 ekledim 30, 36, 42, 48, 54, 60, 66, 72, 6 daha eklersem 78, 6 ekledim 84, 6 ekledim 91 de 96. 8'e geçelim. 8'lik katları 8, 16, 24, doğru mu? 8 ekledim. Evet. 32, 8 daha 40, 48, 8 daha 56, 8 64, 72, 8 daha 80, 88, 96. Şimdi hazır mıyız? Ortak katları bir yuvarlak içerisinde bence alalım. Kaçla bakıyorum? 16 burada yok. 24 ile değil mi? Bir sonraki 48. Bir sonraki 72. Bir sonraki 96. Ama yalnız burada şöyle bir şeye dikkatinizi çekmem gerekiyor. Burada kalan var. Şimdi normalde 6 ve 8'e tam bölünen iki basamaklı sayılarımız bizim 24, 48, 72, 96. Bunlar ne? Tam bölünen. Bakın kalan şu dediği zaman yapacağınız olay bu sayıların her birisine 3 eklemek. Bu kadar. 3 ekliyorsunuz her birisine ve böylece o sayıları bulmuş oluyorsunuz. Yani 27 olur, 51, 75, bir de 99 olur. İnanmayanlar gerçekten 27'yi hem 6'ya hem 8'e bölsün 3 kalanını verdiğini görecek. Diğerlerini de 6 ve 8'e böldüğünde 3 kalanını verdiğini görürsünüz canlarım. Geldim 8. soruma. Bu da farklı bir soru, sizlerle paylaşmak istedim. Hep iki tane sayının ortak katını ve ortak bölenini aldık. Hiçbirinizin aklına geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. 3 tane sayının da ortak böleni ve ortak katı olabilir. Ben bu soruda onları da size gösterip ne yapacağım, dersimi bitireceğim. 24, 36 ve 48 kilogramlık çuvallardaki şekerler birbirini karıştırılmadan eşit ağırlıkta, yine eşit lafı var, poşetlenmek isteniyor. En az kaç poşet gerekir? Şimdi bakın, Az önce örnek vermiştim ya bakkal örneği. Yine bakkal gibi kendinizi hayal edin. Satıyorsunuz siz ama ne yapıyorsunuz? Toptan alıyorsunuz. Yani fazla fazla büyük büyük çuvallarla alıyorsun, dükkana getiriyorsun. Sonra sen diyorsun ki ben bunu böyle satmam zor olur. Ben bunları eşit eşit poşetleyeyim, daha kolay satarım. Hani vardır ya, 1 kiloluk hazırlarsın. Gelir müşteri 1 kilo ver der, sen tak verirsin. Ya da 3 kiloluk bir poşet hazırlarsın. Müşteri ister, hemen hazırlarsın verirsin. İşte bu soruda onu istiyor. Ha, o zaman ben hocam 24, <clears throat> 36 ve 48'in neyini bulacağım? Bölenleri, ortak bölenleri. Hadi başlayalım. 1'e bölündü, <clears throat> 2'ye, 3, 4'e de bölünüyor. 5 olmuyor, 6 var. Gökkuşağını yakaladık mı? Yakaladık. 3'e kim düşer? 8, 2'ye 12, 1'e 24. Artık yani çözdükçe sizler de benim gibi hızlanacaksınız. 1'e böl, 2'ye, 3'e, 4'e bölünüyor. 6 ortaya geliyor demiştim karesi olduğu için. Sonra bakın yine gökkuşağını sonrasında yakaladım. 3'e kim düşer? 18. Pardon, 3 ile 18, o 54 oldu değil mi? 3'e 12 düşer, özür diliyorum. Peki yazdık bunu. 2'ye kaç düşer? 2'ye 18 düşer. 1'e de 36. Çarpımları 36'yı veriyordu. Geldim 48'e. 48'in bölenleri 1'e bölünür. 2'ye, 3'e rakamlarını topladım 12 bölünür. 3'e böldüm, 4'e böldüm. 5'e bölünmez, 6'ya bölünür. Hatta 6 kere 8 ve yakaladım. O zaman 4'e kaç gelecek? 12 çarptığında 48'i verecek. 3'e kaç gelecek? 16. 2'ye kaç gelecek? 24. 1'e kaç gelecek? 48. Madem eşit ağırlıkta poşetleyeceksem bunların üçünün de ortak böleni olmalı. O halde hemen üçünde birden olanları yuvarlak içine alıyorum yine. 2 ile 3'ler de var. Hatta 4 de varmış. 6 da varmış. Çok güzel. Başka var mı? Mesela 8 de olmuyor. 12'ler var. Değil mi? 24 bunda, bunda, bunda yok. Bu arada 3 sayının üçünde de olması gerekiyor. Lütfen buna dikkat edin. Poşetlenmek isteniyor diyor. Yalnız bu soru, yani buna ne kadar yıldız atsam azdır. Dikkat edin. Şunu sormuyor. Poşetlerin alacağı şeker miktarı deseydi şeker miktarları 1, 2, 3, 4, 6, 12 olurdu. Şimdi en az poşet yapabilmem için lütfen burayı herkes dikkatli dinlesin. Bakın bir daha söylüyorum burayı. En az poşetleme yapabilmen için şeker miktarının en büyüğünü seçmen lazım. O zaman ben şeker miktarını kaç seçmeliyim? Değil mi?
12 kilogram seçmeliyim. Ve böylece poşetlerimi daha az kullanmış olurum. Düşünsene, 1 kiloluk paketlesen oho, bundan kaç tane poşet gelir? 24 tane poşet gelir. O zaman en az kaç poşet gerekir dediğinde şeker miktarını en fazla seçeceğim ve 24 kiloluk çuvaldan işte görün kaç tane poşet gelir? 2 tane. Peki 36 kiloluk çuvaldan kaç tane poşet gelir? 3 tane. 48'lik çuvaldan 12'ye böl kaç tane poşet gelir? 4 tane. O zaman ben toplam en az kaç poşet kullanmış olurum? Tabii ki 9 poşet kullanmış olurum. Sizler için müthiş bir soru çözümü oldu bence. Beğenmeyi, yorum yapmayı, izlemeyi ve tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz.